Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mukaddes. Bugün uygulamalardan konuşacağız. Biliyorsunuz hayatımız uygulamalarla geçiyor. Şunun uygulaması, bunun uygulaması diye. Okula gidiyoruz. Eğitimimizle alakalı, derslerimizle ilgili indirmemiz gereken bir sürü uygulama oluyor. Bu iş hayatımızda, günlük hayatımızda, sosyal hayatımızda her zaman böyle değişmez bir kural haline geldi. Her şeyin bir uygulaması var artık. Çünkü bu uygulamalar hayatımızı kolaylaştırıyor ve hepsini tek bir telefonda taşıyabilme kolaylığı sağlıyor bizlere. Ben de bugün kadınların regl döneminde, doğum öncesi, doğum sonrası ve hamilelik döneminde bebek bakımı ile alakalı güzel içerikli uygulamalardan bahsedeceğim. İlk uygulamamız Operatör Doktor Banu Çiftçi'nin mobil uygulaması. Tanımayanlarınız için Banu Çiftçi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Kendi alanıyla alakalı bir uygulama yapmış. Gerçekten ben inceledim. İçeriği o kadar zengin, o kadar güzel ki. Yani her annenin faydalanmasını isteyeceğim bir uygulama açıkçası. Uygulamaya ilk girdiğinizde ana sayfasında bebeğinizin kaç haftalık, kaç günlük olduğunu bildiriyor ve kısa bilgiler içeriyor. Ondan sonra içerisinde Doktor Banu Çiftçi'nin 40 haftaya özel, her bir haftaya özel çektiği videolar var. YouTube videoları var. Zaten kendisinin YouTube sayfası da var. İstediğiniz haftayı açıp o hafta anne ve bebekte gelişen değişiklikleri izleyebilirsiniz. Gebelik zaman çizelgesi var. Hangi haftadasınız diye sizlere gösteriyor. Gebelik rehberi var. İçerisinde beslenme, güzellik, bakım, yaşam tarzı, gebelikte ve doğum esnasında nefesinizi kontrol etmeyle alakalı egzersizler, gebelikte diş sağlığı, ultrason testler, bebeğin cinsiyeti, yani gebelik ve bebekle alakalı aklınıza gelebilecek her konuda videolar çekmiş, anlatımlarda bulunmuş. Gerçekten çok faydalı. Doğum rehberi var içerisinde. Doğum rehberinin içerisinde neler var? Normal vajinal doğumdan bahsetmiş, sezeryandan, bunlarla alakalı sorulabilecek, akılda soru işareti yaratabilecek konulardan bahsetmiş. Bir sürü doğum korkusu, erken doğum, bir sürü bu konularla alakalı video çekmiş. Hepsini bir yerde toplamış. Kilo takibinizi yapabiliyorsunuz. Bebeğinizin şu an nerede, ne durumda olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. Bebeğinize mektuplar yazabiliyorsunuz bir anı oluşturmak amacıyla. İleride bebeğinize de okuyabileceğiniz mektuplar. Gebelik albümü oluşturabiliyorsunuz. Gün gün, hafta hafta fotoğraflarınızı çekip buraya yükleyebilirsiniz. İsim seçenekleri var. Bir sürü isim var. Yani bu konuda bir karara varmamışsanız buradan yardım alabilirsiniz. Yapılacaklar listesi var. Bebek çantasında neler olmalı? Siz hangilerini hazırladınız? Eksikleriniz neler? Aynı şekilde hastane çantasında da bunları ayarlayabileceğiniz bir yapılacaklar listesi de var. Kasılma zamanlayıcısı da var. Buradan da kasılmalarınızı kontrol edebilirsiniz.
Diğer uygulamamız da Happy Mom uygulaması. Bu uygulamada da bebeğinizin kaç günlük, hangi trimester'da olduğu, yani biz 3 trimestere ayırıyoruz doğumu. İşte ilk 3 ayı birinci trimester, ikinci ilk 3 ayı ikinci trimester, üçüncü ilk 3 ayı da üçüncü trimester diye. Bunlar hakkında bilgiler veriyor. Bebekle ve hani bulunduğunuz döneme göre bebek hakkında ve anne hakkında detaylı bilgiler veriyor. İçerisinde forum diye bir seçenek var. Burada anneler deneyimlerini, işte yani bebek alışverişinden, anne alışverişinden indirimlere, işte kendi deneyimlerini, bilgilerini aktardı. Yani annelerin burada sohbet, muhabbet ettiği bir yer var. Burası da çok tatlı. Siz de buraya sorular sorup işte veya aradığınız soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Mesajlarınız var. Bebeğinize özel hazırladığınız mesajlar veya bebeğinizin size özel yazdığı mesajlar. Burada işte örneğin hamileliğin ikinci trimester döneminde beslenme nasıl olmalıdır? Hamilelik döneminde kaşıntı neden olur, nasıl olur? Böyle hamilelik döneminde faydalanabileceğiniz güzel içerikli bloglar var. Burada da aynı şekilde isimler var. Kilo takibi yapabiliyorsunuz. İlaç takibi yapabiliyorsunuz. Tekme sayar var. İşte bebeğin tekmelerini sayabiliyorsunuz. Takvim var, albüm var, ihtiyaç listesi aynı şekilde var. Bebeğinize notlar yazabiliyorsunuz. Sağlık testleri var. Hani yapmanız gereken testleri hangi ayda, hangi haftada hangi testleri yaptırmanız gerektiğiyle ilgili bilgiler veriyor size. Siz de ona göre takvimden not alır, unutmazsınız. Bu şekilde bu uygulama. Bu uygulama da gayet güzel. Annelerimiz değerlendirebilir bunu da. Diğer uygulamamız da Sprout diye. Sprout'ta ana sayfada bebeğinizin bulunduğu haftaya özel görseller çıkıyor ve ne geliştiği, hangi organın geliştiği, ne değişiklikler yaşandığına özel ayrıntılı bilgi veriyor. Bunun gerçek canlı resimlerle desteklenmesi de dikkati tek bir alanda yoğunlaştırıyor ve faydalı oluyor gerçekten. Doktorunuzun bulunduğunuz haftaya özel bilmeniz gerekenlerle ilgili yazılar yazıyor. Doktor ziyareti planlayıcısı var. Yine yapılacaklar listesi var. Yeni doğan için gerekli malzemeler var. Hastane çantasında neler bulunması gerekiyor, bunlar var. Hallettiklerinize işte işaret koyup tamam diyorsunuz. Hani ona göre neleriniz eksik bunları belirleyebiliyorsunuz. Araçlar kısmında da kilonuzu takip edebiliyorsunuz. Tekme sayacı var, kasılma zamanlayıcısı var. Buradan işte kasılmanız başladığı zaman başlat butonuna basıyorsunuz. İşte bittiği zaman bitiriyorsunuz. Bunları not alıyorsunuz. Sıklığını, süresini size gösteriyor.
Diğer uygulamamız da Takvimim diye bir uygulama. Buradan daha çok regl döneminizi takip ediyorsunuz ve hamile kalma şansınızı görüyorsunuz. İşte burada takvim var. En son regl tarihinizi, ne zaman en son regl tarihinizi paylaşıyorsunuz. Bu yaklaştığında regl tarihiniz sizlere bilgi veriyor. Buradan kontrol edebiliyorsunuz. Kaçıncı günde olduğunuzu kontrol edebiliyorsunuz. Cinsel ilişkinizi not edebiliyorsunuz. Nasıl ilerlediğini not edebiliyorsunuz. İşte belirtileriniz neler bu dönemde? Karın ağrısı, baş ağrısı, sivilce, bel ağrısı vesaire gibi bunları not edebiliyorsunuz. Su içme butonu var. Buradan da su içmeyi unutuyorum diyenlere faydalı olabileceğini düşünüyorum. Her su içtiğinizde bunu not ediyorsunuz. İşte günlük hedefler belirliyorsunuz. Ne kadar içeceğinize dair ve içtiğiniz bardağı, şişeyi, milimini belirliyorsunuz. Ona göre içtikçe işaret koyuyorsunuz ve bu hesabı sizlere yapıyor. Sizlere daha somut bir şekilde gösteriyor. Uyku düzeninizle ilgili bir hedef belirliyorsunuz. Sabah kaçta uyanıp akşam kaçta uyuduğunuzu not edebiliyorsunuz. Her şeyi böyle daha somut bir şekilde görüyorsunuz. Ona göre bir planlayıcı hazırlayabiliyorsunuz. Diğer uygulamamız da Anne Bebek Sağlığı diye bir uygulamamız. Bu uygulamanın içeriğinden bahsedeyim biraz. İçerisinde bebek bakımı var. Yani bebeğinizin karşılaşabileceği rahatsızlıklarla alakalı, sıkıntılarla alakalı bilgilendirici yazılar, videolar var. Buradan ulaşabilirsiniz. Bebeğinize ne yemek yapmakta kararsız kaldıysanız burada işte 6-12 ay ve 1 yaş üstü diye yemek kategorilerine ayırmış. Buradan seçebilirsiniz. Çocuk sağlığıyla alakalı yine işte diş sağlığı, beslenmesiyle, genel sağlığıyla, alerjisiyle alakalı bir sürü bilgiler var. Çocuk ergen psikolojisi, aile, çocuğunuzla beraber eğlenceli vakit geçirmek için yapabileceğiniz etkinlikler, oyunlar, deneyler var. Haberlere erişebiliyorsunuz burada. Masallar var çocuğunuza okuyabileceğiniz. Bu tarz gerçekten içeriği güzel bir uygulama bu da, tavsiye ederim. Diğer uygulamamız da Hamilelere Faydalı Bilgiler adlı uygulamamız. Bu uygulamaya da girdiğinizde bir sürü seçenek çıkıyor. Atıyorum hamilelik ve mide bulantısı, hamilelik ve beden sağlığı, hamilelik ve doğum endişesi vesaire. Böyle ilginizi çeken konularla alakalı bilgilendirici yazılar içeriyor. Bu açıdan da faydalı bir uygulama. İstediğiniz konuyla alakalı araştırma yapabilirsiniz. Diğer bir uygulamamız ise bebek gelişimiyle alakalı bir uygulama. Biliyorsunuz yeni doğan döneminde bebeğin işte günde kaç kere çişini yaptığı, kaç kere kakasını yaptığı, aşıları, bunlar çok önemli gelişmeler. Bunları bazen doktora kontrole gittiğimiz zaman sorabiliyorlar. Bazı ebeveynler cevap vermekte güçlük çekebiliyor. Çünkü hani unutuyorlar, hatırlamayabiliyorlar veya karıştırıyorlar. Ama gerçekten bebeğin genel sağlığı için bu çok önemli. Bu uygulamada da bunları not edebiliyorsunuz, bunları gözlemleyebiliyorsunuz.
İşte gelişim takibi yapabiliyorsunuz. Buradan boyunu, kilosunu not edebiliyorsunuz. Atıyorum bebeğiniz şu an kaçıncı aylıksa onu yazıp o aydaki gelişimini, o ayda doktorda ne kontroller yapılır, gelişim tablosunu, duyusal gelişimini, zihinsel gelişimini, bütün gelişimleri hakkında sizlere bilgi veriyor. Beslenme takibini yapabiliyorsunuz. Bakım takibini, hani işte günde kaç kere kakasını, çişini yapıyor, bunları not edebiliyorsunuz. Uyku takibini yapabiliyorsunuz. Aşı takibi yapıyorsunuz. Buradan da işte yaptırmanız gereken hangi aylarda hangi aşıları yaptırmanız gerektiği yazıyor. Yaptırdıkça tik atabiliyorsunuz. Ona göre kafanız karışmaz. Diş takibini de yapabiliyorsunuz. İşte burada size hangi aylarda hangi dişleri çıkması gerektiği yazıyor. Sizde çıkmışsa eğer çıktı diyorsunuz. Ona göre not edebiliyorsunuz. Bebeğinizin ilklerini not edebiliyorsunuz. Yani işte ilk yürüdüğü anı, ilk konuştuğu anı, bir şeyi tuttuğu anı falan, bu tarz şeyleri not edip ileride bir anı şeklinde kaydedebiliyorsunuz. Bu uygulama da bu şekilde gerçekten bebeği dediğim gibi hastane kontrollerinde yani önemli notları kaydedebileceğiniz bir uygulama. Diğer uygulamamız ise hamilelik, hamile müzikleri ve bebek uykusu diye. Bu iki ayrı uygulamada da hamileler için rahatlatıcı müzikler ve bebekler için rahatlatıcı müzikler yer alıyor. Bir müzik çalar gibi düşünebilirsiniz. Burada da güzel müzikler var. İstediğiniz saate ayarlıyorsunuz. O müzik yani istediğiniz kadar çalıyor, öyle diyeyim size. Uygulamalarımız bu şekildeydi benim size tavsiye etmek istediğim. Ben araştırdım. Gerçekten içerikleri zengin olan, faydalı ve doğru bilgileri içeren uygulamaları size önermeye çalıştım. Ama her gebelik, her doğum, her bebek gelişimi kendine özeldir. Gerekli kontrollerinizi lütfen aksatmayın. Benim size anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı, işinize yarayacak bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. İstediğiniz farklı içerikler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince o konular hakkında da videolar çekmeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.